Merhaba arkadaşlar, üçüncü hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Toto programı videomuza hoş geldiniz. Adana Demirspor evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara baktığımızda Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada O S C'ye üç iki kaybetmiş, Rizespor'u iki bir, O S C'yi beş bir, C F R Cluj'u iki bir yenmiş, deplasmanda Cluj'la bir bir berabere kalmıştı Adana Demirspor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Neftçi Bakü'yü iki bir, Karagümrük'ü bir sıfır yenmiş. Deplasmanda Neftçi Bakü'yü üç sıfırlık skorla, üç birlik skorla, Tirana'yı iki sıfırlık skorla ve kendi evinde Tirana'yı üç birlik skorlarla mağlup etmişti Beşiktaş. Adana Demirspor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Alanyaspor evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada Rizespor'la golsüz berabere kalmış. Başakşehir iki sıfır yenmişti. Breda ile ve Volendam'la bir birlik skorlarla berabere kalmış. Dordrecht'e dört üç mağlup olmuştu Alanyaspor. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Kasımpaşa ile golsüz berabere kalmış. Pendikspor'u beş bir, Antalyaspor'u iki bir, Salernitana'yı altı bir yenmiş. Napoli'ye ise dört sıfır mağlup olmuştu Hatayspor. Alanyaspor'la Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Fatih Karagümrük evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda İstanbulspor'u bir sıfır yenmişti. Ankaragücü'nü bir sıfır kaybetmiş. Hatayspor'a iki bir mağlup olmuş ve kendi evinde Kasımpaşa'yı üç sıfır mağlup etmişti Karagümrük. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Kasımpaşa'ya üç iki mağlup olmuştu. Kendi evinde Konyaspor'a da üç bir kaybetmişti. Karagümrük'ü bir sıfır yenmiş. Pendikspor'u deplasmanda üç iki mağlup etmiş ve kendi evinde Adana Demirspor'a iki bir mağlup olmuştu Ankaragücü. Karagümrük'le Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Fenerbahçe evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Maribor'u üç sıfır, Gaziantep'i iki bir, Maribor'u üç bir, Zimbru'yu dört sıfır ve Zimbru'yu beş sıfırlık skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Alanyaspor iki sıfır yenilmiş, Almakya'yı üç bir yenmişti. Antalyaspor iki bir kaybetmiş, Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuş ve kendi evinde Trabzonspor'u üç bir yenmişti Başakşehir. Fenerbahçe ile Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Kasımpaşa evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada kendi evinde Hatayspor'la golsüz berabere kalmış. Ankaragücü'nü üç iki, Ümraniyespor'u üç sıfır, Gaziantep'i dört iki yenip Al Arabi'ye bir sıfır kaybetmişti. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Hatayspor'a beş bir, Kocaelispor'a iki sıfır yenilmiş. Antalyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Ankaragücü'nü üç iki mağlup olup Manisa'yı kendi evinde iki sıfır mağlup etmişti Pendikspor. Kasımpaşa ile Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Kayserispor evinde Samsunspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada İstanbulspor'la bir bir, Galatasaray'la sıfır sıfır, Sivasspor'la iki iki berabere kalmıştı. Gençler Birliği'ni bir sıfır, İstanbulspor ise üç iki mağlup etmişti. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Sivasspor'la bir bir berabere kalmış. Bodrumspor'u dört sıfır yenip Konyaspor'u üç iki kaybetmişti. Rizespor'u bir sıfır, Adanaspor'u ise üç sıfır mağlup etmişti Samsunspor. Kayserispor'la Samsunspor arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Konyaspor evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor'la bir bir, İstanbulspor'la bir bir berabere kalmıştı. Ankaragücü üç iki yenip Sabah ile iki sıfır kaybetmişti ve Alanyaspor'un Konyaspor karşılaşması ise Konyaspor'un üç birlik mağlubiyetiyle sonuçlanmıştı. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Fenerbahçe'yi iki bir, Kasımpaşa'ya dört iki mağlup olmuş. Bursaspor'la sıfır sıfır, İstanbulspor ve Gostivar'la bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Gaziantep. Konyaspor'la Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Sivasspor evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı en son karşılaşmada Samsunspor'la bir bir, Kayserispor'la iki iki berabere kalmıştı. Antalyaspor'u iki sıfır, Ümraniyespor'u aynı skorla iki sıfır yenmiş, Sumgayıt'ı de bir sıfırlık skorla mağlup etmişti Sivasspor. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda Konyaspor'la bir bir berabere kalmış, Trabzonspor'a bir sıfır kaybetmişti. Hatayspor iki bir mağlup olmuş, İstanbulspor'la bir bir, Pendikspor'la aynı skorla bir bir berabere kalmıştı Antalyaspor. Sivasspor'la Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Trabzonspor evinde Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada iki sıfırlık skorla Galatasaray'a mağlup olmuştu. Antalyaspor'u bir sıfır, Trabzon genç takımını beş sıfır yenmiş, A Y K'ya üç bir kaybetmişti ve Triglav'ı dört sıfır mağlup etmişti Trabzonspor. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Alanyaspor'la golsüz berabere kalmış, Adana Demirspor iki bir kaybetmişti. Ümraniyespor'la ve Antalyaspor'la golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı ve Rizespor Alanyaspor karşılaşması ise Alanyaspor'un üç birlik galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Trabzonspor'la Rizespor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. İstanbulspor evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Kayserispor'la bir bir, Konyaspor'la aynı skorla bir bir berabere kalmıştı. Karagümrük'e bir sıfır kaybetmişti ve bir birlik skorlarla Antalyaspor'la ve Gaziantep'le berabere kalmıştı İstanbulspor. Galatasaray form durumuna baktığımızda Trabzonspor'u iki sıfır, Lujipujuna'ya bir sıfır yenmiş. Kayserispor'la deplasmanda golsüz berabere kalmıştı. Deplasmanda Lujipujuna'ya üç sıfır, kendi evinde Zalgiris'e ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Galatasaray. İstanbulspor'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki.
Borussia Mönchengladbach evinde Bayer Leverkusen'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Borussia Mönchengladbach oynadığı en son karşılaşmada dört dörtlük skorla Augsburg'la berabere kalmıştı. Bersenburg'u yedi sıfır yenip Montpellier'le iki iki berabere kalmıştı. Stuttgart'ı beş bir, Münih bin sekiz yüz altmışı ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Borussia Mönchengladbach. Bayer Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Leipzig'i üç iki, Teutonie'ye sekiz sıfır, West Ham'ı dört sıfır, Marsilya'yı iki bir yenmiş, Real Sociedad'ı ise bir sıfır mağlup olmuştu Bayer Leverkusen. Mönchengladbach'la Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Nice evinde Lyon'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Nice oynadığı en son karşılaşmada bir birlik skorla Lorient'le berabere kalmıştı. Lille aynı şekilde bir bir berabere kalmıştı. Fiorentina iki bir kaybetmiş. Villarreal'le bir bir berabere kalıp Braga'ya iki sıfır mağlup olmuştu Nice. Lyon'un form durumuna baktığımızda Montpellier'e dört bir, Strasbourg'a iki bir kaybetmişti. Crystal Palace'a iki sıfır, Celta Vigo'ya bir sıfır, R V D M ise bir sıfır mağlup olmuştu Lyon. Nice ile Lyon arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Arsenal evinde Fulham'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı en son karşılaşmada iki birlik skorla Nottingham'ı yenmişti. Manchester'ı da aynı skorla iki bir yenmeyi başarmıştı. Monaco'yu iki birlik skorla kendi evinde yenip Barcelona'yı beş üç yenmiş. Manchester United'da ise iki sıfır mağlup olmuştu Arsenal. Fulham'ın form durumuna baktığımızda Brentford'u üç sıfır mağlup olmuş. Everton'ı bir sıfır yenmişti. Hoffenheim'i iki bir yenmeyi başarmış. Chelsea iki sıfır kaybetmişti ve Aston Villa'ya kendi evinde iki sıfır mağlup olmuştu Fulham. Arsenal'la Fulham arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Newcastle United evinde Liverpool'u konuk ediyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara göre form durumuna baktığımızda Newcastle oynadığı en son karşılaşmada Manchester City'ye bir sıfır kaybetmişti. Aston Villa'ya beş bir, Villarreal'e dört sıfır, Fiorentina'ya iki sıfır, Brighton'ı ise iki birlik skorlarla yenmeyi başarmıştı Newcastle. Liverpool'un form durumuna baktığımızda Bournemouth'u üç bir yenmiş, Chelsea ile bir bir berabere kalmıştı. Darmstadt'ı üç bir yenip Bayern Münih'e dört üç kaybetmişti ve Leicester'ı dört sıfır mağlup etmişti Liverpool. Newcastle'la Liverpool arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Villarreal evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara göre form durumuna bakacak olursak Villarreal oynadığı en son karşılaşmada Mallorca'yı bir sıfır yenip Betis'e iki bir kaybetmişti. Newcastle'a dört sıfır mağlup olmuş. Nice'le bir bir berabere kalmıştı ve Sporting C P'ye de üç sıfır mağlup olmuştu deplasmanda Villarreal. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda Getafe ile golsüz berabere kalmış. Tottenham'ı dört iki, Milan'ı bir sıfır yenmişti. Real Madrid aynı şekilde deplasmanda üç sıfır mağlup etmiş. Kendi deplasmanda Arsenal'a ise beş üç mağlup olmuştu Barcelona.
Villarreal ile Barcelona arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.